O sırada yine paralel olarak bu vakıfla ilişkilerim
Belediyedeyken.
başladı belediyedeyken.
Belediyedeyken baş.
Burası Türkiye Kalkınma Vakfı. Üç kurumsal yapının iç içe olduğu bir vakıf. Biri Kırsal Kalkınma Koordinatörlüğü projeleri var. İşte Diyarbakır'da, Kayseri'de, Van'da, Durağan'da, Sinop'ta, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde kırsal kalkınma projeleri var ve hedef kitlesi fakir köylü. Diğeri döner sermaye kuruluşu var. Arıcılık vesaire konusunda ayrı bir kendi başına bir şey. Bir de Köytür Holding, bir şirketler grubu. Holding şirketler grubu. Bu şirketlerin de özelliği Türkiye'de yani tavuk üretiminin %35'i, yani Türkiye'de ticari olarak satılan tavukların %35'i Köytür'de. Bu binanın merkezi olduğu yerde şirketler tarafından üretiliyor. 12 ilde fabrikalarımız var. Bu şeyle tam bir entegre tavuk üretim sistemi, Türkiye'nin en büyük sistemi. Bunun başlangıçta işte Tarsus'ta başlamıştı. Altan Bey'le benim ilişkim o zamandan beri başlamış. Altan Ünver de buranın genel sekreteri ve Necmi Sönmez'le beraber kurucusu ve sürdürücüsü. Orada bana danışmanlık önermişti. Vaktim olmadı yani bir şekilde. Sonra 87'de bana dedi ki Altan Bey, dedi İsviçreliler finanse ettikleri projeleri değerlendirmek için bir ekip oluşturmuşlar. Bir de Türk istiyorlar, siz katılır mısınız? Ben peki dedim, yani vaktim de vardı o sırada. İsviçreli bir ekiple, iki İsviçreli, Schneider ve Schock adında çok böyle şeyli, ilk defa İsviçrelilerle böyle bir iş ilişkim oldu. Ve bu sektördeki insanlar çok hem yetenekli hem de motivasyon düzeyi yüksek, yüksek insanlar. Biri hayvancıydı, diğeri toplumsal kalkınma teknikleriyle ilgiliydi. Üçümüz değerlendirdik. Tabii bütün projeleri gördüm. Diyarbakır, Lice, Van, her tarafı dolaştım. Ve sonra Altan Bey dedi ki, bakın dedi bu kadar biz rapor yazdık. İşte rapor şey oldu. Vakıf personelini de tanıdım. Alan şey, Zekai Bakar'ı falan orada tanıdım. O zaman dedi bize danışmanlık yapın dedi. Yani onu kabul ettim. Yani ve bir şeydi. Ve bu sistemle ilişkim o zaman başladı. Sivil toplum örgütü bağlamında, kalıcılık bağlamında Türkiye'de örnek bir kuruluştur.
Evet.
Yani ve şirketleşmesi de Ortakları küçük üretici olan şirketler, özel bir şirket yapısı. Yani kapitalist sistemde o sistemin kurallarına ilişkin hedef kitlesini değiştirmeden çalışan bir sistem. Yani bu şeyde ve benim işte belki hani kaderimde bu sivil toplumculuk var. Bu şeyde bağlamda örnek alınması gereken bir örgüt. Profesyonel çalışıyor. Hiçbir amatörlük yoktur. Ve Murat Karayalçın'ın hiçbir zaman düşünmediği şeyi burada Altan Önder, Necmi Sönmez düşünüyorlar. Kurumlaşıyor ve giderek daha çok kurumlaşıyor. Şimdi işte en son bir bunalımdan sonra, yani 4 Nisan'ın Nisan kararlarının şeyinden sonra beni Köytür Holding'e yönetim kurulu başkanı yaptılar. Şimdi bu hem vakfın danışmanıyım hem yönetim kurulu başkanıyım. <clears throat> Evet. Genel koordinatör atandı mesela ve hakikaten sistem daha derinlemesine kurumlaştı ve daha da kurumlaşacak. Yani bu sistem büyük bir ekonomik bunalımı atlatabilen ve bunu hem üreticilerle ilişkileri hem şirket yöneticilerinin motivasyonu yüzünden atlatabilen bir şey. Yani ben hatta bizim şirket müdürleriyle konuşurken şunu söylerim tekrar tekrar. Burası diğer holdinglerle karşılaştırılınca küçük bir holding. Yani Koç Holding, bilmem Sabancı Holding'in herhalde 30'da biri, 40'ta biri büyüklüğünde. Yine de büyük bir yani 400 trilyon cirosu var yalnız Köytür'ün. Yani şey değil. Onlara göre küçük ama bir kırsal kalkınma örgütü olarak dünyanın en büyük örgütlerinden biri. Bunun kıymetini bilin ve bu niteliğini koruyun. Yani sizin kar etme kadar bu niteliği koruma gibi bir misyonunuz var ve bu sistemin özelliği budur. Nitekim mesela bu özelliği nedeniyle şimdi Dünya Bankası Doğu Anadolu'da proje yapmak üzere 10-15 milyon dolarlık bir proje teklifi Dünya Bankası'ndan geldi. Avrupa Birliği Türkiye'ye yapacağı ilk kaynak aktarımında bu şeyle birlikte bu şeye vakıfa hem 10 milyon dolar dolaylarında bir proje hem de danışmanlık hizmeti istedi bizden. Çünkü Avrupa Birliği'nin böyle bir örgütü yok.
Evet.
Biz yani böyle bir şey Orta Asya Cumhuriyetlerinde bir sürü girişimi. Yani çok anlamlı bir şey girişim. Yani bu Köytür, Türkiye Kalkınma Vakfı.
Anlıyorum. Evet. Evet.